Çalıştığım yer makine montaj işi, işler ister istemez üzerimiz çabuk kirlenmekte. Namaz vakitlerinde üzerimi değiştirme vakti de yok. Bu elbiselerle namaz kılıyorum, caiz mi diye sormuşlar.
Namaz her bir erkek Müslüman ve bayan Müslüman üzerine farz olan bedeni bir ibadettir. Ancak diğer ibadetlerde olduğu gibi bu ibadetinde yapılabilmesi için gerekli olan bir takım şartlar vardır. Bu şartlardan bir tanesi de temizliktir. Tabi temizlik dediğimiz zaman işte beden temizliği, vücut temizliği, bir de namaz kılacağımız mekan temizliği. Şunu ifade etmek isterim ki istimal olarak örfi istimal ile şer'i istimalleri birbirine karıştırmamamız gerekir. Temizlik kavramı şer'i şerifte farklı bir şekilde değerlendirilirken belki bizim örfümüzde daha farklı değerlendirilebilir. Bir misal vermek gerekirse hijyen diye tabir edilen, özellikle tıp alanında kullanılan malumunuz mikrop kırma özelliğiyle alkol kullanılmaktadır.
Evet.
Etil alkol bir nevi temizlik maddesi olarak kullanılmaktadır. Peki oysa şer'i şerif doğrultusunda meseleye baktığımız zaman etil alkolle temizlik yapmak gerçekten orayı temizler mi? Yani namaz gibi temizliğin gerekli olduğu bir ibadette onunla temizlik hasıl olur mu? Ki olmayacağı aşikardır ki zaten etil alkolün kendisinin pis olup olmaması ulema arasında ihtilaflıdır.
Evet.
Dolayısıyla meselenin hijyenlilik ile temizlik, yani şer'i istimal ile örfi istimali birbirine karıştırmamamız gerekir. Aynı şekilde necasetlilik ve pislilik meselesini de birbirine karıştırmamamız gerekir. Yani namaza mani olan necaset, bu bahsettiğimiz gibi insan vücudunda, elbisede veyahut da namaz kılınacak mekanda olursa bu kişinin namazı sahih olmaz.
Evet.
Ancak kir namaza mani bir necaset değildir. Kir başka bir şeydir, necaset başka bir şeydir.
Evet.
Dolayısıyla iş elbisesi diye bu makineyle uğraştığını söylüyor bu arkadaşımız. Dolayısıyla üzeri yağlanıyordur, muhtemelen paslanıyordur. Ancak necaset kendisine bulaşmıyordur. Bu ise üzerinde kirlilik var demektir ki kir ise namazın sıhhatine mani değil.
Evet.
Ama şunu ifade etmek gerekir ki namazda Müslüman Allah'ın huzurunda durur. Dolayısıyla ayet-i kerimenin de ifade ettiği doğrultusunda en güzel elbiselerini giyerek, zinetini takınarak Mevla'nın karşısında durması gerektiğinden dolayı İbn Abidin gibi Hanefi kaynaklarına baktığımız zaman iş elbiseleriyle veya gece elbiseleriyle, işte pijama, eşortman tarzı elbiseler ile namaz kılmanın mekruh olduğu ifade edilir.
Yoksa namazın sıhhatı meselesi değildir.
Evet.
Namazın sıhhatı açısından necaset yoksa, setre avret dediğimiz avret mahalli de örtülmüş ise bu kişinin namazı sahih olur.
Hı hı. Evet.
Ama eğer üzerindeki elbise dediğimiz gibi gece elbisesi, ev elbisesi, yani işte bir saygın bir kişinin önüne çıkamayacağımız tarzda bir elbise ise o tarzda bir elbiseyle namaz kılmanın mekruh olduğu ifade edilir.
Hı hı. Evet.
O yüzden bu kardeşimize tavsiyemiz çalışırken illaki bir tulum tarzında bir şey kullanabilir.
Hı hı.
Ve üzerine o yağ, pas, kir gibi şeyler o tuluma sirayet eder. Namaz kılarken onu çıkartıp da içindeki kendi elbiselerine namaz kılması en azından bu kerahatten kurtulması için yeterli olur.
Evet.
Ama namazın sıhhatiyle irtibatlı değildir. Tamamıyla bu namaza kişinin göstereceği saygıyla.
Hı hı.
Ki Efendi Hazretlerimize nispet edilir. Yanında yakın hizmetinde bulunan hocalarımız bize aktarmışlardı. İşte normalde yatmadan önce Efendi Hazretlerimiz abdest alıyor.
Hı hı.
Sağlıklı dönemindeyken abdest alıyor. Tabi abdest aldığı zaman iki rekatta abdest şükür namazı kılacaktır. Oysa biraz sonra yatacak. Ama sanki dışarı çıkacakmış gibi bütün elbiselerini giyiyor, çoraplarını giyiyor, meslerini dahi giyiyor ve iki rekat namazını kılıyor ve tekrardan onları sil baştan çıkartıyor ve o şekilde istirahat mekanına çekiliyor.
Hı hı. Çıkartıyor.
Bu kişinin namaza göstermesi gereken bir eylemi ortaya koyuyor.
Önemli.
Belki bizler o gibi yapamayız, yapmacık olur bizim yaptığımız ama en azından bu manada iş elbisesi gibi, eşortman gibi, yani dediğimiz gibi saygın bir insanın önüne çıkamayacağımız elbiselerle namaza durmamız her ne kadar namazın sıhhatına mani olmasa da kerahatten hali olmayacaktır. Bu konuda da titiz davranmamızı tavsiye ederiz inşallah.
Evet hocam.